Bültenimizin bu dakikalarında Özbekistan'ın en köklü ve en yaygın el sanatlarından biri olan bıçakçılık konusunu ele alacağız. Ülkenin en ünlü bıçak ustaları Namangan vilayetinin Çust ilçesinde bulunuyor. Çiçekli bıçak olarak da bilinen Çust bıçakları kalitesi, keskinliği ve zarifliğiyle tanınıyor.
Uzun yıllardır sürdürülen bir zanaat, usta çırak ilişkisiyle kuşaktan kuşağa aktarılıyor, Türkistan pazarında satışa sunuluyor. Bıçakçılık, Özbekistan'ın Namangan bölgesinde en bilinen el sanatlarından biri.
Bizni ota bobolarimiz
Biz dedelerimizden kalan bir meslekle uğraşıyoruz. Bu bizim ailemiz için bir miras. Ben de bu mirası sürdüren yedinci kuşak olarak çalışıyorum. Chust bıçakları bugün yedi iklime yayılmış durumda.
Bıçaklar çoğunlukla çelikten yapılıyor. Küçük demirci atölyelerinde çalışan ustalar Özbek bıçaklarını tamamen el işçiliğiyle üretiyor. Her bıçağın ayrı bir kullanım amacı bulunuyor. Chust bıçakları son derece keskin ve estetik yapısıyla dikkat çekiyor.
yangi uslublar bilan birlashtirilib,
Ürünlerimizi geleneksel yöntemlerle hazırlıyoruz. Bıçaklarımız mutfakta kullanım için, hediyelik olarak ve turistlere yönelik özel modeller şeklinde üretiliyor. Metallerimiz oldukça keskin. Chust bıçaklarının özelliği de buradan geliyor. Üretimde yerel ham maddeler kullanıyoruz. Metal parçalarını geri dönüştürerek yeniden sanat eseri yapıyoruz. Saplarında ahşap, kemik ve hayvan boynuzları kullanıyoruz.
Ünü ülke sınırlarını aşan bıçak ustası Rahimcan, mesleğin inceliklerini yalnızca ailesine değil, bıçakçılığı öğrenmek isteyen genç zanaatkarlara da aktarıyor.
Yog'ochlardan suyak.
Doğallık bizim için çok önemli. Usta çırak okulumuzda şu anda yaklaşık otuz çırak yetişiyor. Haftada ortalama yüz elli civarında bıçak üretiyoruz. Bir bıçak yaklaşık elli altmış ayrı işlemden geçiyor.
Chust'ta bıçakçılık geleneği günümüzde de yaşamaya devam ediyor. Chust milli bıçakları köklü geçmişi ve özgün yapısı sayesinde dünyanın birçok ülkesinde ilgi görüyor. Gerçek bir Chust bıçağı dış görünüşüyle diğer bıçaklardan kolayca ayırt edilebiliyor. Bu nedenle Chust bıçakları halk arasında çiçekli bıçak olarak anılıyor.